Biraz indir, biraz indir. Biraz indirir misiniz? Aşağı doğru indirin ikiniz de.
Bakın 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 sanat eseri yapıyorum arkadaşlar. Ebruli sanatı bak.
Süleyman indir slime'ı biraz aşağıya. Evet, evet, çok güzel. Derine bakar mısınız arkadaşlar? Son gücüyle sıkıyor. Sık anneciğim.
Anne hep yere düşmüş.
Ama yere yapma Derin.
Yere yapmıyorsun Derin.
Derin yere yapma.
Derin de kontrol edelim.
Derin.
Deri ben sıkayım mı?
Hep içine koy.
Azıcık alayım mı Derin? Azıcık alayım mı? Evet biraz.
Ne? Hayır alamazsın. O derinin. Derininkini ver arkadaşlar.
Azıcık. Merhaba. Bak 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 bak.
<laughs> Arkadaşlar bugün Selin, Süleyman, Derin arkadaşlar görmüş olduğunuz slime'lardan kocaman bir slime yapıyorlar.
Resim. Rengarenk simler.
Bakalım arkadaşlar en büyük slime'ı kim yapacak?
Deri bunu ister, bunu mu istiyor?
Evet.
Taş. Arkadaşlar Derin'in zaten bir tane küçük bir slime'ı var. Pembe slime.
Tamam.
O Derin'in arkadaşlar.
Daha sıkma, yanına koy.
Ee, Selin ve Selin ve Süleyman da taş kağıt makas yapıyorlar. Renklerini seçiyorlar.
Tamam.
Bekle daha boşaltma.
Tamam. Tamam.
Bekliyorsun Derin.
Hadi bakalım. Merhaba dedim mi sana arkadaşlar?
Taş kağıt makas devam.
Merhaba arkadaşlar. Taş, kağıt, makas.
Ama
Bu ne? Kağıt. Ben kesiyorum.
Ama anne benim, benim istediğim.
Evet. Seç, istediğin rengi seçebilirsin. Evet. Hangisi acaba slime'lardan?
Yes.
Yeşil.
Biliyordum. Şunu ben de
Şimdi sen seç. Taş kağıt makas yapıyorsunuz tekrardan.
Bir, iki, üç. Hayır.
Oo, hayır ama o ortak, o ortak, şimdi ortak herkes kullanıyor onu.
O mu aldı? Tamam.
Slime'ını seç.
Ya ben bunu
Ondan zaten alacaksın. Herkesin birer tane hakkı var ondan. Al sen bir tane al. Süleyman sen de al. Bu yapıştırıcı tutkal arkadaşlar. Derine de ver bir tane bundan.
Tamam, başka?
alıyorum.
Bir tane.
Dene al bakalım.
Aldık.
Ben bunu aldım.
E tamam sen de onu seç hadi.
Aldım, bu da benim.
Tamam hadi bakalım arkadaşlar.
Tebrik ederim.
Kimin slime'ının rengi daha güzel olacak? Ve en çok kim slime yapacak?
Ben seni tebrik ediyorum. Sen benim bak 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 diyor.
Bakalım arkadaşlar ortaya nasıl bir renk çıkacak. İsterse Selin bu ikisini karıştırıp slime yapabilir.
Bunu da hepimiz ortak kullanalım.
İsterse Süleyman bunu karıştırıp ikisini karıştırıp kullanabilir.
Hepsini boşaltmamız lazım mı?
<laughs> Bence lazım değil.
Ben hepsini boşalt.
Bence hepsini boşaltmayın.
Tamam hadi.
Hadi
Aa,
Ben idare
bakalım.
anne ilk önce bunu mu dökeceğiz?
Ben idareliyim arkadaşlar. İlk önce yavaş yavaş yapıyorum.
<laughs> Sen de biraz yavaş yavaş yap. Bence öyle hızlı hızlı yapma.
Allah şunu yapayım mı?
Anneciğim o boraks zaten arkadaşlar. Bu boraks katılaştırması için katacaksın içine.
Oha rengine bakın.
Evet arkadaşlar şimdi.
Aa.
Sen de yukarıdan boşalt bir Süleyman. Böyle yukarıdan
Oha.
Tamam.
Selin gibi boşalt sen de. Biraz indir, biraz indir. Biraz indirir misiniz? Aşağı doğru indirin ikiniz de.
Bakın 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 sanat eseri yapıyorum arkadaşlar. Ebruli sanatı bak.
Süleyman indir slime'ı biraz aşağıya. Evet, evet, çok güzel. Derine bakar mısınız arkadaşlar? Son gücüyle sıkıyor. Sık anneciğim.
Anne hep yere düşmüş.
Ama yere yapma Derin.
Yere yapmıyorsun Derin.
Derin yere yapma.
Derin de kontrol edelim.
Derin.
Deri ben sıkayım mı?
Hep içine koy.
Azıcık alayım mı Derin? Azıcık alayım mı?
Evet, biraz
Ne? Hayır alamazsın o derinin. Derininkini ver.
acı alabilirim.
Hayır alamazsın. Alamazsın. Selin sen ne yaptın? Hepsini boşalttın annem içine. Selin Selin yeter yeter. Daha sonra da yapacağız.
Ayranlı çorba yapıyor Selin.
Anne bunun bir...
Derin ne yapıyorsun? Derin. <laughs> Slime'ı boşalttı arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Derin de yukarıdan sıkın dedim ya biraz önce.
Anne sarının rengine bakın.
Derin de yukarıdan sıkıyor. Derin sen aşağıdan sık.
Sarının rengine bakın.
Sevgili arkadaşlar, ben hepsini kullanma taraftar değilim.
Derin sen aşağıdan sık.
Ben idareliyim biraz.
Bakalım arkadaşlar Süleyman ne yapıyor? Nasıl bir çorba çıktı ortaya?
İdareliyim biraz. Çünkü
Anne.
bu
Ya
Evet Derin. Bunu ben alayım
sertleştiriyor değil mi?
deterjan gibi değil mi deterjan?
anneciğim. Ha, bulaşık deterjanına benziyor değil mi?
Evet. Şimdi biraz da biraz da tuz.
Ben bundan azıcık daha koyacağım. Anne daha bir...
Tuz mu? <laughs>
Ya!
Morsimi döktü. Niye bağırıyorsun Selin?
Ya simi dökmüş en sevdiğim.
Tamam sen de dök.
Ne demek ya?
O
Allah Allah.
Şaka şaka.
istediğini yapar. Bakalım o öyle bir karışım yapıyor.
Beni derinle karıştırdın herhalde.
Evet. Hayır ya, moru bitirmeyin ama moru bitirmeyin, en sevdiğim.
Derine de dökün.
Ova.
Oo. Vallahi çok güzel oldu.
Ya bitiriyorsunuz simimi ya, oynamıyorum ben.
Bir dakika. Tamam.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Ya bütün renkleri kullandınız daha ne?
Derine de dök. Derin hangi rengi istiyorsun?
Acık, acık.
Pembe.
Turuncu döktün.
Tamam.
Bana verin.
Başka?
Bir dakika, bir dakika lütfen. Bir dakika, bir dakika.
Bakayım başka hangi renk?
Bana.
Karıştır anne. Boraks dökmemişsin Derin.
Bana.
Boraks da dök.
Bana.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam Derin'inki yeter.
Bana.
Oo, rengarenk yaptı
Bana.
Harika oldu.
baban, görüyor musun?
Hep derin için.
Sen ne yapacaksın şimdi? Seninkini de görelim. Ay Süleyman'ınki çok güzel.
Benimki bitti. <laughs>
<laughs> Derin hayır, yavaş yavaş koltuğumuza gelir.
Vay, benimkine bakın.
Kaşıkla mı yapıyoruz biz bunu?
Evet kaşıkla.
Anne, anne yere bak. Anne şuna bakayım mı?
Dök. İstediğin...
Ben bunu
Anneciğim bana sorma. İstediğini hazırla. Sen ne yapmak istiyorsan onu yap.
Yeter mi?
Bilmiyorum.
Ya
çok güzel oluyor.
Derin de döksün biraz boraksını.
yeter mi? Anne yeter mi?
Yeter bence. Eğer olmazsa birazcık daha ekleyebilirsin.
Hep elimi mahvediyorsun.
Arkadaşlar çok güzel oluyor. Hem de etkinlik, süper bir etkinlik. Ben biraz daha koyacağım buraya.
Oo.
Biraz da mavi. Ben bir de
Aa, çok koydum.
Dök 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 dök.
bir de düzenli çalışmayı da seviyorum.
Bakayım arkadaşlar Selin ne yapıyor?
Ben sonra dökeceğim.
Burada en karışık çorba Süleyman'ın oldu. Arkadaşlar yeşile bakar mısınız?
Evet.
Ya sizin?
Aa bir şey söyleyeceğim.
Heh, evet.
Sen mavi mi döktün?
Yes.
Mavi bir de açık fosforlu.
Ya! Ya!
Vişne rengi çıktı Selin sende. Süleyman'ın maviden eser yok ortada. Ay Derin'inki çok güzel bir pembe.
Ben zombilerin kanını yapıyorum. Zombilerin yeşil kanı var.
Birazcık daha.
Ben onu yapıyorum arkadaşlar. Zombiler çok güzel oluyor.
Öyle mi? Zombi mi yapıyorsun sen?
Hmm, ya.
Aa, burada bence en güzel renk arkadaşlar bakar mısınız? Derinin oldu.
Ay babamın ayağına acıyor.
Kaşığınızla yapıyorsunuz. Evet Süleyman'ınkisi şekil almaya başladı.
Benimki de.
Bakayım. Evet seninki de böyle şey oldu.
Benimki yoğurt oldu.
Vişne suyu gibi bir şey oldu Selin. Böyle pıhtı pıhtı kan gibi oldu. Ee, arkadaşlar ne yapıyorsun Derin ya? Ay Selin ya beni tiksindirme. El sokmuyoruz Derin. Kaşıkla karıştırıyorsun. Bak baban kaşıkla yapıyor.
Ha, ben karıştırayım mı sana?
Hayır herkes kendininkini karıştırıyor.
Evet.
<gasps> Oralara sürmek yok. Koltuğa sürmek yok. Oyundan çıkarırım. Koltuğa ellemek yok.
Evet arkadaşlar, koltuğa sürmek yok.
Derin kaşıkla karıştırıyorsun anneciğim. Gel birazcık daha bundan. Hayır, babanınkinden almak yok.
Bu benimki. No, no, no.
<laughs> Hayır.
Bu da benim.
Hayır, o da babanınki. Bak seninki ne güzel pembe oldu.
Ben yarısını pembe. O senin. Senin gibi küçük.
Pembe senin.
Aç verin.
Tamam verebilirsin. Tamam verebilirsin.
Tamam, tamam. Tamam, ağlama yok, ağlama yok.
Derin küçük olduğu için.
Sen dök gel. Al.
Hatta Derin'e sarı da verelim mi?
Derin.
Derin sarı da ister misin?
Derin ağlama al. Dök.
O şaka yaptı, ağlamadı ki zaten.
Dök.
Aferin. Derine bakın arkadaşlar.
Ya anne benim şekil almıyor.
Tamam.
Tamam birazcık da yeşil.
Biraz da ben derine baba takviyesi yapıyorum.
Oo, tamam yeter yeter bitirdi.
Oba.
<gasps> Allah üstüne aktı Derin. Üstüne slime oldu.
Ama şu var. İnsan evlatlarını ayıramıyor.
Oturuyorsun Derin artık. Ha.
Derine de senin.
Hayır Selin'e sıkma. <laughs> Hayır Selin'inki kırmızı oldu. Tamam Derin karıştır. Bir şey olmaz. Hayır koltuğa sakın.
Arkadaşlar bu, bu bunun tuzu, tuzu biberi eksik.
Tamam bir şey olmaz. Elini kaşıkla. Kaşıklıyorsun kaşıkla.
Tuzu biberi eksik arkadaşlar.
Ya daha ne yaptın? Yeşile bocaladın. Yeter yeter. En son dökeriz simi. Bitirdi arkadaşlar simi ya. Ver şu simi. Simi.
Anne artık yoğur.
Simi bitirdin
Oo.
Ya bitirdiniz.
simi.
Anne artık. Benim benim benim
Anneciğim sen de sıksana. Sim koyabilirsin. Ay arkadaşlar Derin'in slime'ı da çok güzel oluyor.
Anne acaba artık elle mi yapsak?
Karıştır anneciğim birazcık daha. Biraz da boraks koyalım.
Anne artık acaba elle mi yapsak?
Sertleşsin. Süleyman çok sert yaptın. Taş gibi oldu o, biliyor musun?
Olmadı ya.
Vallahi taş gibi bir slime oldu.
Anne bunu artık yoğursak mı?
Bu derin. Dur bu derinin dök anneciğim içine.
Anne bunu yoğur.
Yoğurabilirsiniz elinizle, evet.
Yok bitti.
Bundan mı koyalım? Al bakalım birazcık bundan ekle. Çok dökme tamam mı? Taş gibi olur bu sefer.
Anne ben elimle yoğuracağım.
Tamam. Elinizle yapabilirsiniz. Artık senin el aşamasına geçti. Biraz boraks dökeyim annem.
Evet. Tamam yeter.
Yeter. Biraz sertleşsin. Tamam derin.
Buradan bizi izleyen çocuklar, sizi çok seviyoruz.
Boraks yeter anneciğim bu kadar.
Onu söyleyelim yani.
Evet, buradan bizi izleyen bütün minik arkadaşlarımız, sizleri çok seviyoruz.
Şu anda kalp yoğuruyorum.
Arkadaşlar bir gün inşallah böyle büyük bir etkinlik yaparız. Böyle bidonlar dolusu slime'lar alırız arkadaşlar. Hep beraber buluşuruz bir yerde slime yaparız.
Anne, anne şu anda kalp mi yoğuruyorum?
Artı şöyle bir şey daha söyleyelim.
E ben bir şey söylüyorum.
Baban söylüyor.
Kanalımız belli bir seviyeye geldikten sonra, özellikle yüz bin aboneye geldikten sonra çok sevdiğimiz, bizi takip eden izleyicilerimize küçük küçük hediyeler göndermeye başlayacağız. Değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, sizlere minik minik.
Mesela videoyu en çok izleyen, en çok yorum atana bir tane
Anne benimkine bakın.
Evet, yorumlarımız
Benimkine
slime paket.
şu an kapalı.
bakın. Benimkine bakın.
Yorumlarımız şu an kapalı ama Süleyman ve Nimet kanalı açacağız arkadaşlar
Şu an için değil.
Anne benimkine bakın.
ilerleyen zamanlarda. O zaman siz oraya yorum da yaparsınız.
Evet, kanal, kanalımızı takip edin. Size bol bol hediye göndereceğiz.
Ya bakın.
Değil mi Nimet?
Oo, Selin'inkinin rengine bak böyle. Arkadaşlar vişne çürüğü. Bakar mısınız? Vişne çürüğü tam bir renk ortaya çıktı. Süleyman'da böyle koyu yeşil, açık yeşil bir tonu ıspanak çıktı.
Ispanak yemeği yapıyorum ben.
Siz daha orada mısınız baba?
Derin daha karıştıramamış arkadaşlar renkleri. Renkler birbirine girmemiş.
Baba artık el aşamasına geldi.
Derin ekledikçe ekle, ekliyor arkadaşlar ciddi bir şekilde.
Anne şu an ka- anne artık bana da sıra gelsin.
Tamam mı?
Ben kalp yoğuruyorum.
Ne sırası gelsin? Bakayım.
Bence bu kadar yeter. Hepsini kullanmayalım.
Sana birazcık renk
Tamam.
Ya hayır.
ekleyeyim mi ben? Sen en son mu ekleyeceksin? Bence sen çok akıllısın.
Hem bu, öncelikle bu simler boşuna gidiyor.
Derin ama yeter artık. Tamam Derin, çok döktün. <laughs> Bitti.
Çok çabuk olmuş benimki. Niye?
Cıvık mı? Bakayım. Nasıl cıvık? Ya buna birazcık arkadaşlar şey lazım ya. Şampuan mı eklesek acaba? Şampuan ekleyelim mi?
Seninki nasıl, çabuk mu?
Aslında köpük lazımdı buna, biliyor musunuz da bizim köpüğümüz yok.
Ama anne benimki nasıl oldu?
Bununki taş gibi olmuş ama Süleyman.
Ben de topu.
Nasıl yaptınız hanımefendi?
Ben de topu. Boraks ekledim.
Derine birazcık şampuan sıkabiliriz arkadaşlar.
Borak kaç tane eklemiş? Bak şuraya.
Ne?
Ölümüne boraks eklemiş.
Birazcık derine şampuan. Tamam Derin.
Bana koyma.
Sen karıştır. Derine de biraz boraks ekleyelim arkadaşlar. Derinin boraksı da bitmiş ama dibindekini sıkalım derine, değil mi Derin?
Bak mini.
Evet. Çok güzel Derin'inki, rengarenk.
Elleme bakar mısın?
Demek ki biz de
Bence burada en güzel Derin'inki.
Yo benimki.
Çok renkli arkadaşlar, değil mi? Ne yaptın? Ne yaptın? Hepsini boşalttın.
me mecburen biraz büyümesi lazım.
Öyle mi diyorsun? Aa arkadaşlar burada en ekonomik bir şey söyleyeceğim. Selin.
Yo, benimki de ekonomik.
Valla hiç de ekonomik değil. Sen hepsini bitirdin baksana. Yarıya indirdin.
Hayır.
Burada ekonomik olmayanlardan bir tanesi de Derin hepsini boşalttı ama Derin'in arkadaşlar slime'ı küçük. Bakayım. Aa Selin evet.
Ay.
Güzel bir kıvam çıkmış. Selin şimdi bunları sık annem, böyle çık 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 sık.
Hayır daha şeyimi yapacağım.
Neyi yapacaksın?
Ellerimi kurtarıyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu birazcık hızlandıracağım bu saatten sonra. Yoğurma aşamasına geleceğiz. <laughs> Derin düştü.
Neyse ben de bu yana.
<laughs> Ben sana yardım edeyim mi Derin?
Babamın en sevdiği, arkadaşlar babamın en sevdiği yüzü bu.
Ne o? Yüzük mü? Hadi bakalım.
Evet, Türk bayrağı.
Arkadaşlar, arkadaşlar Süleyman'ın slime'ı bu şekilde oldu. Derin'in slime'ı bu şekilde oldu. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Biz başta yanlış ne yapmışız biliyor musunuz? Derin'in slime'ını döktük. Tekrardan yaptık. Arkadaşlar buradaki malzemeler, bu var ya, neydi bunun ismi? Yapıştırıcı. Bunu bol bol koyduk arkadaşlar. Taş gibi oldu. Bunu çok az koyacakmışız. Bu işte en güzel yapan arkadaşlar. Hayır, basmıyorsun.
Ben o.
Şampuan basmıyorsun.
Selin oldu.
En güzel.
En güzeli Selin yaptı.
En güzeli Selin yaptı arkadaşlar. Bakar mısınız?
Bak buna güzel.
Ama
Tam rengi.
Bak.
benimki de çok güzel oldu arkadaşlar.
Bunu da tek renk. <laughs>
Ben de yılan yaptım bir sürü, bakın. Bak bak bak.
Bir de arkadaşlar derine sonradan yaptık.
Bir bak.
Bu da güzel oldu.
Bakın arkadaşlar. İki. Bakın.
Şıklat bakalım onu, şıklayacak mı canım?
Üç.
Gel şurada şıklatalım. Koyun her şeyi içine, atın slime'ları.
Dört. Beş. Bakın.
Evet arkadaşlar bakar mısınız?
Bakın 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 bakın.
Bayağı bir bitirdik. Şimdi şıklattığımız zaman belli olacak kimin daha güzel slime yaptığı.
Anne bunu. Ama anne bunu, anne bunu, bunları toplayın.
Tamam, bunu alalım. Kimin en güzel slime'ı şıklandığı zaman belli olacak arkadaşlar.
Bana artık üstüme getirmeyin benim.